Evet, bu köşe kısmına geldim. Hemen kısaca bunu söyleyeceğim. Üçlü trabzanımı çektim. Bir tane zincirimi çektim. Bakın sıradaki boşluk zaten burası. İçine batıyorum. Şöyle ipimi alıyorum. Kaydırdım ve burada tek fark olaraktan diğerlerinde bir çekiyordum. İki tane zincir çektim ve gene tığa doladım. Buradan 3 trabzanla yukarı doğru devam ediyorum. 1, 2, 3. 3 tane üçlü trabzan diyecektim. Bir zincir çektim. Evet, şu kısmı artık sonra göstereceğim. Bakın şuradan dönüşü yaptım. Şimdi bu tarafa doğru gelip yeni motif ekleyeceğim. Motifi aşağı kadar birleştirip şu noktaya geldiğimde bir kez daha size küçük bir o kısmı göstereceğim ve sonra bütün eklemeleri yapacağım. Geldik bu orta kısma. Ne yaptım? 3 tane üçlü trabzanımı çektim. Siyah ip olduğu için nasıl durduğu, yani kaçlı olduğu pek görünmüyor olabilir. Arkasından bir zincirimi çekiyorum. Ve bakın sağdaki, yani şöyle ortaya koyalım motifleri. Sağdaki motife sık iğne yapacağım. Daha doğrusu ip kaydıracağım. Bir zincir çekmiştim. Şöyle hemen bura ilk boşluk var ya sağdaki motifin. Batırdım. Yani diğerlerinde ne yapıyorsam aynısını yapıyorum. Şu an çok farklı bir şey yok. İki tane ip var. İçerisinden kaydırdım ve bir zincirimi çektim. Şimdi bakın buradan sonra da hemen şu karşı motifi göstereceğim. Şu motife batmak yok. Bu motifle ilgili hiçbir şey yapmıyoruz. Hemen bu motife şuradaki boşluğuna, bakın burada, buradaki boşluğuna tığı batırıp kaydırıyorum ve iki zincir çekip bu sefer de buradan devamı geliyor. Yani şöyle göstereyim nasıl yaptığımı. Bir zincir çekmiştim. Bu sefer karşı motife geldim. Şu ara boşluk var ya, köşe boşluğu. Elimle de göstermeye çalışıyorum. İçeriye batırdım. Alttan tığımı çektim. Tığımı çektim ne ya? İpimi çektim. Kaydırdım. Ve bir tane kapama zinciri, bir tane de normal zincir. Yani toplamda iki zincir çektim. Ve ipi tığa doladım. Bu kısma üçlü trabzan yaparaktan yoluma devam ediyorum.
Yani şöyle 3 trabzan yaptım. Bir zincir çektim ve dediğim gibi devam artık. Bu sefer bu motife birleştirmeye devam ediyorum. Boşluğa batırdım tığı. Arkadan ipi çektim, kaydırdım ve kapattım. İşte bu kadar. Bakın harika bir görüntü oluşuyor. Dediğim gibi ütülediğinizde ve bunu şöyle biraz beklettiğinizde çok da güzel olacak. Şimdi buradan sonra yapacağımız şeyi kısaca özet geçeyim. Bu birinci sıraydı. Ben bu kol kısmını 3 motiften oluşturduğum için bunun dışında 2 sıra daha yapacağım ve bu sıraları şuraya nasıl bağladığımı göstereceğim. Dönerek bağladığımı. O halde eklemeleri yapalım ve o şekilde görüşelim. <laughs> Hanımlar, kamera arkası resmen bir kararsızlık yaşadım ve dedim ki hepsini birleştirmektense şu kısmı da bir kez daha hatırlatayım, en azından tam olsun dedim. Bakın şuraya kadar birleştirdim, döndüm, burada bitirmiştim. Bu kısma geldim. Üçlü trabzan yaptıktan sonra ne yapıyorduk? Bunu hatırlatmak istedim. 2 zincir çektim ara kısımda. Şu gelen boşluğa şöyle batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Daha sonra arkasından 2 zincir daha çekiyorum ve tığa dolayıp geri artık bu kısma devam ediyorum. Aslında burası zor değildi, gayet de basitti. Ben eminim önceki videomu da izlemişsinizdir, ona hiç şüphem yok. Ama gene de kısa bir hatırlatma olarak da söylemek istedim. İnşallah faydalı olmuştur. Evet, şimdi artık o dediğim geçerli. Bunun üstüne 3 motif, 2 sıra motif daha ekliyorum. Bu 3. sıra olmuş oluyor ya da 1. sıra, her ne derseniz. Ve son kısımda görüşelim şurayı eklerken. <laughs> Evet, bu kısmı tamamladım. Şimdi size şurayı ara geçiş olarak göstermek istiyorum. Buradan başlamıştık. Bakın 3 sıra motifi bu şekilde ekledim. Size daha demin söylemiştim. Ben omuz, ön, omuz ve arka olacak şekilde kol kısmını 3 sıra motiften oluşturdum. Ve bunun burasına kadar getirdim. Burada bir size hani şöyle gösterme ihtiyacı hissettim. Bakın bu kısım şöyle dönerekten bu parçayla birleşecek demiştim. Bir önceki kısımda da bunu dile getirdim. Şimdi nasıl yapacağımızı tekrar söyleyeyim. Buradan aşağı kadar bu kısmı öreceğim. Bu kısma getirdiğimde kırmızı motifi örmeye başlarken aslında mavi motifle de birleştirmeye başlayacağım. Bunu şöyle görsel olarak da aktarayım size. Umarım takip edebiliyorsunuz. Bakın bu yeleğin ön yüzü. Şu kısım ön yüzü. Bu kısım da arka kısmı olmuş oluyor. Şöyle buradan ikiye katladım ve bunu alt kısma aldım. Bakın artık şu taraf Yani masaya bakan taraf ön yüzü olmuş oldu. Ön kısmı. Daha demin ne demiştim? Şuradaki mavi motiften itibaren aşağı kadar öreceğim. Buraya getirdim ve buraya getirdiğimde şöyle yapıyorum. Bakın yukarıda bitirdiğim kısmı şöyle aşağıya katladım ve kırmızı motiften itibaren artık buradan mavi motifin siyah çevresini işlediğim kısmını birleştirerekten bu kısmı bitirmiş olacağım. Yani burası birleştiğinde artık bakın şuradan kolum çıkmış olacak. Bakın kol kısmı ve tabii ki de bu kısmını da örmüş olacağım ve hala ipi koparmadım. İpi koparmadan bir sonraki kısmın kol kısmına geçiş yapmış olacağım. Şimdi ben bu mavi kısmı da dediğim gibi şuraya kadar öreceğim ve burada birleştirme yaparken nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Hanımlar, geldik en kritik noktaya. Bakın bu kısmı ördüm. Tamamen şu 3 sıra ikili motifi ördüm, birleştirdim. Hiçbir sıkıntı yok. Bakın geldim artık şurada kolu oluşturacağım. Ama pür dikkat beni izliyorsunuz. Bakalım bu kız ne yapacak? Bakın şuraya geldim. Şimdi adım adım göstereceğim. Eğer benimle aynı yaptıysanız kalan birleştirmeyi de aynı yaparsanız her şeyimiz aynı ilerler. Dolayısıyla pürüzsüz bir şekilde, sıkıntısız bir şekilde amacımıza ulaşırız. Bakın bu kısımda üçlü trabzanımı yaptım. 2 zincirimi çektim. 2 zincirden sonra ne yapıyorduk? Önümüze gelen şu ilk boşluğa hemen sık iğne yapıyorduk. Şöyle. Burada hiçbir sorun yok. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyorduk? Bir sonraki yere geçerken 2 zincir çekiyorduk. Gene çektim 2 zinciri. Bu sefer burada şöyle bir gariplik var. 2 tane bakın arka arkaya boşluk geliyor. O halde bunu da birleştirelim. Yani çektim 2 tane zincirimi. Getirdim. Hemen şuradan belli değil mi? Anlaşılıyor. Bir motifin sağ ve sol ucu. Getirdim bu boşluğa. Sık iğne yaptım. Bu da tamam. Bakın bu kısmı birleştirdim. Şimdi gene 2 zincir çekiyorum. Bu sefer diyeceksiniz ki bunu nereye birleştireceğiz? Artık bu kısımda da şöyle hemen göstereyim. Daha demin şöyle bükmüştüm ya bunu. Yani ön olan iki motiflik kısmı alta alacak şekilde şöyle büktüm. Ve bakın yukarıdan şu kısmı aşağı yapacaktık.
Bu şekilde kapadım. Burası kol kısmını oluşturuyor. İki zinciri çektim. Nereye batıyorum bu sefer bu iki zinciri? Buradaki kırmızı motife değil, tepeden getirmiş olduğum şu motifin içerisine. Yani biraz şöyle evirdim çevirdim. İnşallah başınız kafanız karışmadı. Şuradaki kısım var ya, köşe noktası. Hemen bunun içerisine battım. Şöyle batıyorum. İsterseniz sık iğne yapın, isterseniz bu şekilde ipi kaydırın. Şöyle ben kaydırıyorum ve arkasından iki tane, önce bir tane kapatma zincirim, sonra da ikinci zincirimi çekip tığa doluyorum ve kırmızı motifle, yani alt sırt olan motifle buradaki örgüme devam ediyorum. Şimdi burada üçlü trabzanla devam edecektim. Şöyle 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Buradan sonrası tamamen aynı. Sadece şu birleşme kısmı benim için önemli. Onu aktarmak istedim. Şöyle bir zincir çekiyorum. Ve mavi motiften devam ediyorum ya, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol birleştirmeleri yapıyorum. Buradaki boşluktan şöyle kaydırdım. Bakın ipi aldım, kaydırdım ve bir zinciri çektim. Kırmızı motife tekrar birleştirmeye devam. Burada ikili trabzan, şöyle ikincisi, üçüncüsü, bir zincir çektim. Buradaki motife bakın ara kısmına hemen batıyorum. Şöyle tığı arkadan geçirdim, ipimi aldım, kaydırdım, bir zincir. Bu işlem bu şekilde devam edecek. Şurayı da yapayım. Bir de orta kısmını göstereceğim size. Yani benim kullandığım, yaptığım taktik bu şekilde. O sırada şöyle hızlı hızlı örüyorum. Tekrar tekli trabzan. Bunu da yaptık. Şimdi ikili trabzana geçiyorum. İkili trabzan. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Boşluğa girdim. Bakın belli bir süre sonra pratiklik kazanmaya başlıyorsunuz. Yani tabii oturduğunuz ortamda rahatsa çok daha hızlı örerek hedefinize ulaşabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Şimdi 3 tane üçlü trabzanı yaptım. Bakın bir tane zincir çektim. Çok pardon, görünmüyordu sanırım. Bir tane bir zincir çektim. Lafa bakın. Bunu şuradaki hemen yanında, yani biz normal motif birleştirmeyi nasıl yapıyorduk buraya gelene kadar? Bir zincir birleştir. Köşe kısmı dönerken de birleştirdikten sonra iki zincir yapıyorduk. Şu kısma tığı batırdım, ipi kaydırdım.
Burayı yaptım. Şimdi burada birleşmesi gereken başka bir kısım daha var. Buranın orta kısmı ve bu motif. O halde şuradaki şu yıldız görüntüsünün oluşması için gene iki zincirimi çekiyorum. Pardon, iki değil, bir zincirimi çekiyorum. Bu sefer şu kısma, hatta iki olsun, tamam, geri aldım. İki zincir çektim. Bu kısma batıyorum. Yani bir bura, bir bura, bir bura. Karşı çapraz yapıp ortadaki yıldız kısmının oluşmasını istiyorum. Battım, şöyle sık iğnemi yaptım. İki zincirimi çektim ve bakın şuradaki motif var ya, şimdi yukarıya geçtim. Bu motifin de şu kısmından ipimi kaydırıyorum. Yani sık iğne ya da kaydırma kararı size bırakıyorum. Görsel olarak nasıl hoşunuza giderse. İki zincirimi çektim ve bu kısımdan artık devam ediyorum. Buraya battım. Üçlü trabzan yapacağım. 1, 2, 3. Bir zincir. Şu kısma geldim. Kapattım. Şimdi buradan sonrasını yapmayacağım. Zaten birleştirme mantığını anladınız. Size bir de şu kısmı artık göstermek istiyorum. Öncelikle şu oluşan kısma bakın. Ya burada bir ben de tereddüt yaşadım. İki zincir mi bir zincir mi, ama karar size kalmış. Büyük görünsün, güzel görünsün derseniz iki zincir bu şekilde oluyor. Şöyle biraz daha gerdirerek göstermeye çalışayım. Şöyle elimi de koyarak. Böyle oluyor. Bir zincir çekerseniz de şu ortadaki yıldız dediğim kısım biraz daha küçük olacak. Ve birleştirmesi böyle oldu. Şimdi bakın, kol kısmını birleştirdik. Deminden beri yaptığımız işlem buydu. Kol kısmı oluştu. Size söylemiştim. 3 motif, 1, 2, 3 motiften oluşturdum. Kol kısmının altı bu şekilde oldu. Buranın geçişi de. İsterseniz siz buradaki zincir sayılarını da, mesela şurası gözünüze büyük gelirse, ben genelde kolu bir tık bol yapmaya çalışıyorum. Gözünüze fazla gelirse buradaki ara kısımda da bir zincir çekebilirsiniz. Dediğim gibi hırkanın ya da yeleğin kol kısmını ben böyle yapıyorum. Şöyle de buradan göstermiş olayım. Bakın. <laughs> Şimdi buradan sonraki kısmı şöyle anlatmaya çalışayım. Belki o kısmı çekerim çekmem şu an bilmiyorum. Bu sağ tarafıydı yeleğin. Buradan bu şekilde devam edeceğim. Ve bakın bu tarafı da şöyle iki sıra motif önde olacak şekilde katlarsak Gene aynı mantık. Şöyle düzenledim. Bakın görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Bu kısmı hallettik. Buradan geliyorum. Şuraya kadar öreceğim. Bu sarı motifin bu kısmına üçlü trabzan yapacağım ve duracağım. Tamam mıdır? Yani burada yaptığım 3 sıra eklemeyi sarı motifin üçlü trabzanını ekleyip 2 zincir çektikten sonra bir üst sırasına yeni motif ekleyerek yukarı yukarı ilerleyeceğim. Şu ara kısımda bu birleşmiş olacak zaten. Şurada hafif bir giyildiğinde kasmaması için bir sonraki hamlemiz bir geçiş ayarlayacağız. Onu da sonraki kısımda göstereceğim. Yani bu kısım bu kadar. Umarım anlatabildim. Gerek olursa da diğer taraf için bir kez daha çekeceğim sizlere nasıl yaptığımı videosunu. Ama söz bu kadar uzatmayacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. O halde sanırım şu an karar verdim. Burayı için de çok kısa bir video çekeceğim ve sizi sıkmayacağım. O halde bu kısımda ekledikten sonra görüşmek üzere diyorum. <laughs> Hanımlar, dayanamadım ve öbür kısmı da yapma kararı aldım. Zaten kapatırken söylemiştim. Bu tarafı hatırlıyorsunuz. Daha demin yaptık, bitirdik. Kol kısmını oluşturduk. Bu kısımdan ne demiştik? Şuraya kadar geliyoruz. Sarının kenarına kadar geldim. Bakın. Gerekli eklemeleri yaptım. Yani şöyle bu sıramız uzayıp gidiyor. Ne demiştik? 1, 2, 3 sıra ekledim. Ben kol kısmını 3 sıradan oluşturmuştum. Siz 5 sıra yaparsınız, 4 sıra yaparsınız. Ona göre ekleyebilirsiniz. Ve şimdi buradan sonraki kısımda ne yapıyoruz? Şurayı hızlıca göstermek istiyorum size. Yani bu kısma kadar, aşağı kadar ördüm. Eklediğim kısmı, onu da gördünüz. Bu kısımda ne yapıyorduk? Hep 2 zincir ve yandaki kısma birleştir. Yani burada 2 zincir çekeceğim, şuraya birleştireceğim. 2 zincir çekeceğim, buraya birleştireceğim. Ve daha sonra şu yukarıdaki parçayı döndürüp buraya ekleyerek devam edeceğim. Hızlıca burayı gösteriyorum. 2 zincirimi çektim. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde. Burası tamam. Şimdi 2 zincir çekiyorum bir daha. 1, 2. Bu sefer geldim buradaki kısma. Şöyle bağladım. Şimdi burada da 2 zincir çekiyorum. Ama bunu şöyle bir yapıp bekletiyorum. Ne yapıyorduk bu kısmı? Şurayı arkaya alıyordum. Yeleğin ön kısmı burası. Şöyle döndürdüm.
Hatta bu kısmı şöyle yapmış olalım. Yani yeleğin ön kısmı olacak şekilde, öne bakacak şekilde şöyle tümden çevirdim. Kafanız karışmamıştır umuyorum. Bakın ön kısmı burası. Ben buradaydım. 2 zincir çektim. Şu kısımdayım. 2 zincir çektim ve şu üst 3 motifi eklemiştim. Bunu alıyorum. Şuradan buraya getiriyorum. Burası da kol kısmını oluşturacak. Bu sefer ne yapıyorum? Çektiğim bu iki zinciri şu yukarıdan getirmiş olduğum bu motif var ya, en üst uç motif. Bunun şurasına sabitliyorum. Uç köşe kısmına. İki zincir çektim. Şöyle hafif döndürüyorum. Hem daha rahat görürsünüz. İki zincirden sonra geldim. Buradan içeri battım tığımı. Şöyle aldım. İster kaydırın, ister sık iğne yapın. Çok sorun değil. Burayı da yaptım. Şimdi buradan tekrar iki zincirimi çekiyorum. Ve aldım ipi üçlü trabzanla şu alttaki motife devam ediyorum. Daha demin anlatmıştım. Bu da tekrar olmuş oldu. Bir zincir çektim. Hemen yanındaki boşluğa getiriyorum. Tığımı batırdım. İpi kaydırdım. Bir zincir çektim ve yana devam. İkili trabzan. Evet. Burada bırakıyorum artık. Şöyle size tekrardan göstereyim. İpi kesmedim. İpi kesmeden ben bunu yelek yapmıştım. Bütün yeleği tabi burayı <laughs> artık birleştireceğim. Uzatmak istemiyorum. Şöyle ve bakın bu kısma kadar birleştirdikten sonra burası bizim yeleğimizin en baş kısmı. Yani en alt köşeden başlamıştım ya. Bunu birleştirip buraya kadar getirdiğimde artık çevresi patı bitmiş oluyor. Bundan sonra üstüne istediğiniz kadar sıra örebilirsiniz. Renkli ya da tek renk olacak şekilde. Ben şöyle yeleği de göstermek istiyorum. Şöyle yapsam sanırım görülüyor. Evet, yeleğimiz bu şekilde oldu. Bakın arka açıklığı, ön açıklığı, şurası en azından rahat duruyor. Esnek durmasını sağlıyor. Dediğim gibi buranın üzerinden bir sıra daha gidebilirsiniz. Burası kol boşluğu olmuş oluyor. Aynı şekilde burayı da yeni yaptık. Kol boşluğu burayı birleştirdikten sonra ve yeleğimiz bu şekilde uzayıp gidiyor. Şöyle parçasını açarsam da Böyle rahatlıkla görebilirsiniz. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım anlattığım kısmı anladınız. Daha artık etrafını örmeye falan o kısımlardan bahsetmiyorum. Evet, bana vakit ayırdığınız, beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Beğenilerinizi bekliyorum ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.